Ninja Traders. Tek platform, sonsuz imkanlar.
Selamlar herkese, hayırlı cumalar, bol kazançlar dilerim. Yeni videoya hoş geldiniz. Haftanın son gününde ABD, emtia ve kripto piyasalarını detaylı bir şekilde değerlendirip fırsatları konuşacağız. Hızlıca ABD tarafıyla başlayalım. Dün Senato'da yapılan oylamalarda hem Cumhuriyetçilerin hem de Demokratların sunduğu geçici bütçe tasarıları yine reddedildi. Hükümet kapalı kalmaya devam ediyor anlayacağınız ve bu durum kritik verilerin açıklanmasını da engelliyor. Örneğin tarım dışı istihdam ve iş gücü raporları hala yayınlanmadı. Bugün beklenen 2025 mali yılına ilişkin bütçe raporunun da ertelenme riski var. Fed açısından tablo birazcık karışık. New York Fed Başkanı John Williams iş gücü piyasasındaki zayıflamayı gerekçe göstererek daha fazla faiz indirimine gerektiğini savunuyor. İşte Michael Barr ise kalıcı enflasyon riskine dikkat çekerek temkinli bir duruş çağrısı yapıyor şu anda. Powell tarafında ise henüz yeni bir yönlendirme gelmedi. Fed içerisinde ayrılmalar var. İşte ancak faiz indirimlerini her türlü bence yapmak zorundalar. Zaten çok geç kaldılar. ABD hisse piyasasındaki alım satımların ve para girişlerini anlamlandırmak ve anlamaya çalışmak da çok önemli. Bunun için size bir görsel göstereceğim. Teknoloji tarafında şöyle göstereyim bir saniye. Şimdi teknoloji tarafında Nvidia ve Meta tarafında giriş var ancak Apple ve Google tarafında çıkış görüyoruz. Teknoloji sektörü tarafında da önemli bir ayrışma bu. Yatırımcıların da böyle bir savunma tarafına bir talebi var. Şu tarafta göreceğiniz üzere Cost tarafında %3'lük bir artış, işte PEP %4.23, Coca-Cola 3.80 gibi güçlü performanslar var. Bu da yatırımcıların defansif sektörlere döndüğünü düşündürüyor. Bu tip hisseler genelde ekonomik yavaşlama fiyatlanırken öne çıkarlar. Risk iştahı çok güçlü değil ama seçici bir durum olduğunu düşünebiliriz. Defansif sektörlerdeki alım da işte bu da yatırımcıların temkinli kalıp belli temalara odaklandığını bize gösteriyor. Buradaki tabii ki metaları takip etmek, piyasayı anlamak adına çok önemli. Genel olarak piyasadaki para akışını anlayabilmek adına. Biraz enerji sektöründen bahsetmek istiyorum. Enerji sektöründe gelecek adına da bir fırsat görüyorum ben. Şimdi ekranda bir grafik daha göstereceğim size.
Burada 2009 yılında güneş enerjisinden elektrik üretmek 496 dolar megawatt iken bugün 49 dolar megawatt başına, yani %88 bir düşüş var. Bu da güneş enerjisinin artık en ucuz kaynaklarından biri haline geldiğini gösteriyor bize. Benzer şekilde rüzgar enerjisi de 186 dolardan 60 dolara düşmüş durumda. Doğalgaz kombine çevrim, yani verimli doğalgaz santrali de 115'ten 74'e gerilemiş durumda. Şimdi sizi teknik bilgilerle çok boğmayacağım ancak yenilenebilir kaynakların maliyet avantajı artık tartışmasız ve yatırım kararları sadece çevresel değil ekonomik gerekçelerle de bu yöne kayıyor. Dolayısıyla da veri merkezleri, AI uygulamaları nedeniyle ticari elektrik kullanımları, tüketimleri rekor seviyeye ulaşıyor. Şimdi 2026'ya kadar yıllık elektrik tüketimi artışı önceki 15 yılın ortalamasının 17 katına ulaşacak. Yani güneş enerjisinin maliyeti 15 yılda %88 azaldı. Bu da 2030'larda ticari nükleer füzyon tesislerinin faaliyete geçmesini bekleniyor. Şimdi sizlere buralarda önemli fırsatlar olduğunu söylüyordum. ABD tarafında Nasdaq ve diğer endeksleri ve hisseleri de inceleyeceğiz. Genel olarak Nasdaq'ta da zaten bugün pozitiflik devam ediyor. Ben sizlere nükleer enerji ile alakalı, şimdi burada bakın yapay zeka gelişiyor. Çok büyük bir fırsat var burada. Yapay zeka sektörü çok gelişiyor. Evet, Nvidia gitti, AMD gitti, işte ARM gitti. Birçok hissede biz bu yükselişleri gördük. Ama burada olay sadece yapay zekadan çip üreticileri odaklı gitmemek lazım. Çünkü yapay zekanın doğurduğu korkunç bir güç açığı var. Burada güç açığı nedir? Elektrifikasyon, veri merkezlerine çok ciddi ihtiyaç var. Yani korkunç bir veri merkezi talebi yaşanıyor şu anda. Ve bu veri merkezleriyle alakalı zaten ben size bakırı anlatıyorum bir süredir. Veri merkezlerinde bakır kullanılması gerekiyor. Bakır kablo kullanılması gerekiyor. Ve onun dışında da en büyük bakır üretici madende bir kaza oluştu ve arz tarafında bir sorun var. Arz açığı oluşmaya başladı. Hem ciddi bir talep alacak hem de bir arz açığı var. Dolayısıyla bakır burada bu temadan en çok etkilenecek metal olacaktır. Onun dışında tabii ki elektrifikasyonla alakalı bir şirket var ama bu şu anda alınabilir seviyede değil. Eaton benim takip ettiğim şirketlerden bir tanesi. Veri merkezlerine güç dağıtımı, işte şalt koruma, UPS, kesintisiz sunucuyu ayakta tutan batarya güç kutusunu üreten lider sektör şirket arasında yer alıyor bu. Şu anda tabii ki iyi bir yerde değil. Bunun için mesela şurada 280 dolar seviyesine bir alarm attım. Burada takipte kalacağız. Onun dışında nükleer enerji alanında ya ben bu hisseyi inanın 180 dolarlardan böyle bir 200 dolarlardan beri takipteyim. Şu fiyat hareketini kaçırdım. Ha giriş yeri verdi verecek derken fırladı gitti.
Leu da nükleer enerji alanında bir şirket. Centrus Enerji diye geçiyor. Yaklaşık piyasa değeri de 5 milyar dolar. Yani bir gem adayımız bizim Fluence Enerji gibi. ABD'de HALEU üretebilen tek halka açık şirket olarak biliniyor. Ve işte Ohio'da 900 kilo teslimat eşiği geçildi gibi böyle güzel pozitif yanları var. Bu da gem bir şirket. Şöyle grafiğine de baktığınız zaman bayağı altcoin'e falan da benziyor. Yani böyle önü falan çok açık. O yüzden bu şirkette çok gitti ama olur da bir düzeltme olur. Ben kesinlikle buralardan alış önermiyorum bu arada. Ama buradaki işte fırsatları da araştırarak yeni yeni işte doğan taleplerden olan yükselişleri görebiliyorsunuz. Burada ben 260 dolar, 255 dolar seviyelerine bir alarm attım. Gelirse alarm mutlaka sizi bilgilendiririm. Zaten Deep Alpha kanalına Discord'da 1000 NST tutanların, 1000 ve üzeri tutanların olduğu kanala benim alarmlarım otomatik gidiyor. Buraya bir alarm attık. Centrus Enerji tarafında takipteyiz. Onun dışında Fluence Enerji yine 11 dolar maliyetli taşıdığımız hisselerden bir tanesi, 18 dolar bölgelerini bekliyoruz. Yine enerji alanında First Solar, güneş enerjisi alanında lider şirketlerden bir tanesi. Bunda da 120 dolar maliyetli pozisyonumuzu koruyoruz. Şimdi ABD tarafında pozitiflik mutlaka devam ediyor ama ben bir sıkıntı olabilmesinden endişeliyim. Yani çok böyle bir pozitiflik var. Evet, şu iş yavaş yavaş önümüzdeki dönemde balonlaşmaya gidecek ve FOMO etkisiyle artık piyasalar aşırılaşmaya başlayacak. O aşırılaşma evresinde çıkmak lazım. Ama onu da tabii ki kestirmek çok mümkün değil. Çok büyük bir aşırılık olmadan da piyasalarda büyük bir satış gelebilir. O yüzden portföylerde iyi kar eden ürünlerden bazı karlar almak lazım. İşte mesela geçtiğimiz hafta Intel'i sattık %50 gibi bir karla. ARM tarafında şöyle bir 175 dolar seviyelerini bekliyorum. ARM'de 175 dolardan satış yapacağım. Hisse portföyümde bir hafiflemeye gidiyorum. Uzun vadeli pozisyonlarımda tabii ki pozisyon taşımaya devam ediyorum. Birçok alanda alarm kurdum. Bunları değerlendirmeye devam ediyorum. Ne tutuyorum? Fluence tutuyorum. ARM tutuyorum. 175 dolarda satmak üzereyim. Onun dışında First Solar tutuyorum. Circle hissesini tutuyorum. Circle hissesi de bakın burada işte düşen yapıyı kırmayı başarmış. 178 dolardan ilk karımı alacağım. Onun dışında da bunu tutmaya devam edeceğim. Şimdilik hisse tarafında durum bu. Yani yapay zeka gerçekten çok gelişiyor ve bu yapay zekanın gelişmesiyle birlikte bu yapay zeka pastasından pay alabilecek sektörleri, şirketleri, metalleri sürekli araştırıyorum ve buralarda yani para burada olacak. Önümüzdeki dönemde para kazanmak istiyorsanız yapay zekadan sıçrayacak olan pastadan pay alabilecek alanları araştırıp bu alanlara yatırım yapmak gerekiyor. Aracı kurum nereden alırız diye soranlar var. İşte Midas kullanabilirsiniz. İşte Onun dışında banka aracıları kullanabilirsiniz. Artık platform size kalmış. Ama buralarda güzel fırsatlar var. Bunları araştırmak gerektiği kanaatindeyim ben. Şimdi altın tarafına geçelim isterseniz. Altında ne oluyor, ne bitiyor? Altında dün sert bir satış geldi. Yani aşırı da sert diyemeyiz aslında bu kadar yükselişin üzerine. Altın rekorunu kırmaya aslında devam ediyor. 4059 zirvesinden sonra bir satış geldi. Tüm makroekonomik koşullar, gelecek faiz indirimleri, dolar endeksinin biraz daha zayıflayacak olması, merkez bankalarının altın rezervlerini güçlendiriyor olması. Evet, her şey altının yükselişine zemin hazırlıyor ve devamını sağlıyor aslında. Ancak altın tarafında çok büyük bir FOMO hakim. Herkes altın almak için deliriyor. Kapalı çarşıda talepten ötürü kuyumcular altın talebinden dolayı sattıkları altını yerine geri koyamayacağı için altın satışını durdurdu şu an. Alım satım makası arttırıldı. Bu FOMO dünyada da bu arada bu şekilde devam ediyor. Altını ben hani buradan satmak çok istemem, önermem. Benim bu konuda yaklaşımım belli. Çok yükseldi. Tut konumunda olmak, belki kademeli satış yapmak bence mantıklı geliyor bana. Bazı arkadaşlar da şey demişler. Ya işte bu kripto değil, bunu böyle kolay alıp satamazsınız. Bu arada makas ödemeyeceğiniz yerler var, araştırabilirsiniz. Aynı zamanda kriptolarda da Tether Gold, işte bunu OKEx'te var, işte Bybit'te var, birçok borsada var bunu. Altını kripto parayla da alıp bunu rahat bir şekilde kademeli satabilirsiniz, bilginiz olsun. O yüzden çok buna takılmamak lazım. İyi maliyetli altın varsa bence altında FOMO'nun biraz daha kuvvetlendiği yerler olacaktır. Kademeli satış düşünülebilir. Yani böyle bir anda satmak değil de hani tepeyi tutturmak zor çünkü yavaş yavaş satım düşünülebilir. Alış konumunda ise bakın yani bu şey değil, altın çok yükseldi, çıkın altından artık bitti değil. Altında yükselişin devam edebileceğini düşünüyoruz. Ama artık işte zaten 4000 seviyelerinde ben bunu kademeli bir kademe belki satış için mantıklı demiştim. Alış konumunda ise 3800 dolar seviyesi ben altın almak istiyorum diyen kişiler için en cazip bölge olacaktır. Onun dışında dediğim gibi hani belli düzeltmeler olabilir. Şöyle notlarıma da bakıyorum, var mı böyle bir atladığımız bir konu. Evet, 3800 dediğim gibi önemli bir seviye. Defansif hisseleri konuştuk. Yani önümüzdeki dönemde hisse tarafında artık zaman daralıyor diyorum ya, bir noktada artık bu aşırılık zamanı geldiği zaman hisselerdeki rallide de dışarıya çıkmak lazım. Bakır'ı konuştuk. Bakır'daki pozitif beklentimiz devam ediyor.
Ardından kripto tarafına geçelim isterseniz. Şimdi kripto tarafında öncelikle haberlerle başlayalım isterseniz. Yeni bir haber geldi. CNBC'nin bilgilerine göre Morgan Stanley Cuma günü finansal danışmanlarına kripto yatırımlarına erişimi tüm müşterilere açtığını ve tüm bu yatırımların emeklilik hesapları da dahil olmak üzere her tür hesaba yapılmasına izin vereceğini bildirdi. 15 Ekim'den itibaren danışmanlar kripto fonlarını herhangi bir müşteriye sunabilecek. Daha önce bu seçenek yalnızca yüksek risk toleransına sahip ve en az 1,5 milyon dolar varlığı bulunan müşterilerle sınırlıydı. Yani kripto tarafı gelişmeye devam ediyor aslına baktığımız zaman. Bir yandan işte alt boğa gelmedi, çok üzgünüz falan böyle bunları konuşuyoruz. İşte bir yandan kripto için çok büyük gelişmeler var. Benim hep anlattığım şekilde kripto bir kabuk değiştiriliyor. Sancılı bir dönemden geçiyoruz. Kripto tarafı bence pozitif. Ama işte geleneksel o beklediğimiz bir anda gelsinler, altları kaldırsınlar vesaire. Bugün de bir tweet attım. Hani dedim ki altcoin'ler yani bazı hesaplar sürekli ütopik hedefler vererek, birçok hesap var bu arada. Yani onu mu diyorsun, bunu mu diyorsun gibi bir şeyde yaklaşımda olmanızı istemiyorum. Acayip hedefler veriyorlar. Yani işte 10x yapacağız, 50x yapacağız, işte 100 dolar olacak, 1000 dolar olacak. Yani bu gerçekçi değil arkadaşlar. Yani bakın 2017'de, 2021'de bunların olması çok kolaydı. Bugün bunların gerçekleşmesi zor. 50x yapacak coinler yok mu? Var. Ama sen burada içeride olman çok zor. Aster'i hanginiz yakalayabildiniz? 100x yaptı Aster ama sen onun 1 dolarken daha duydun. 2 dolarken aldın gaza gelip şu an 1,5 dolara düştü. Dolayısıyla da elbette 50x'ler olacak, olmayacak değil ama bunlar da içeride olmak çok zor. O yüzden bu yaklaşımdan çıkmak lazım. Yani sahibinin bile terk ettiği projeleri gelip kimse milyonlarca dolarlık alış yapıp onu 50x yaptırmayacak. O yüzden kripto tarafındaki değişimi biraz anlamak lazım. Daha böyle ABD piyasalarına entegre olan bir kripto ile karşı karşıya. Stable coin'ler çok güçleniyor. Trilyonlarca dolar para akışı gelecek. Bakın Morgan Stanley müşterilerine kripto fonlarını açıyor. İşte Rusya Merkez Bankası bankaların sınırlı kripto para faaliyetlerine izin verecek. Yani biz burada Bitcoin'in, Ethereum'un, Solana'nın ve bu ekosistemleri besleyen iyi projelerin yükseleceği konusunda hemfikiriz. Yani burada bir sıkıntımız yok. Ama benim hep vurgulamak istediğim şey, yani ya şeyden de çıkmak lazım. Ya böyle 50x yapacağız, 100x yapacağız. Abi artık kolay değil bunlar. Ya bunlar artık böyle oturayım, alayım bir şey, biri gelsin 50x yapsın kolay değil. Çok araştırma yapman lazım. Hisselerdeki gibi şirketleri, projeleri araştırıyor olman lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani kriptoda böyle bir durum var. Bunu da hep ince bir çizgi çünkü. Bunu söylüyorum. Yarın bir boğa gelecek belki kripto sektörüne. Yani gelir ya da gelmez. Ben kimseye beklenti vermek şeyinde değilim. Ben Yaklaşımımı kendim, bana da mesela bu tweet'i attığımda diyorlar ki sen zamanında işte Pixel önerdin, işte Popcat önerdin. Evet, o dönem yükseliyordu, o dönem piyasa onları trade ediyorduk. Risklerini de belirttim belki. Ama evet, hataydı. Ben hatalarımı biliyorum ve kabul ediyorum. Buna göre de kendimi revize ediyorum. Ve diyorum ki size artık biraz daha farklılaştı sektör. Bunları biraz emek vererek sektördeki değişimleri görmek lazım. Evet, çok paylaştığım ve çok sıfıra giden çok altcoin oldu ama aynı şekilde paylaştığım ve 3x, 5x, 10x yapan çok altcoin de oldu. FET'i paylaştım, Render'ı paylaştım, Pepe'yi paylaştım. Bunları ilk 2022-2023 böyle bir boğamsı bir dönem yaşadık. O dönem <clears throat> bu coinlerden 10x yapıldık, canlı videoları var. Onun yanında sıfıra giden coinler de oldu ama eskiden sektör böyleydi yani. Hani alıyorduk bir şeyleri ve çok yükseliyordu. Biz buna alışkındık. Şimdi sektör değişti. Ne yapalım? Eski hatalarımızı da diretelim mi? Demek ki yeniye adapte olacağız. Öğreneceğiz, geliştireceğiz kendimizi. Bu bizim için de öyle, sizin için de öyle. Şimdi muhabbeti çok uzatmadan isterseniz Bitcoin tarafıyla analizimize geçelim. Bitcoin tarafında şöyle ben saatlik bakıyorum. Hatta 4 saatlik bakıyorum. Şöyle bir işte bir üçüncü temas görünümü var. Hani Bitcoin tarafında bir kısa vadeli bir düşüş trendimiz var. Ama bu şey değil yani. Kötü bir görünüm yok o kadar da. 117 bin dolar destek seviyemiz hala bu bölgeler benim için. Hani buradan bir kısa vadeli alış düşünebilirim. Onun dışında kısa vadeli alış yapmıyorum. Uzun vadeli pozisyonlarımı ellemiyorum. Bu bölgenin geçilmesi hani illa buraya inecek diye bir şey yok. Buraya inmez. Gelir böyle birazcık işte şey yapar. Burayı kırdığı noktada biz kısa vadeli, evet galiba Bitcoin kısa vadeli yukarı yönlü aşmaya başladı kendini diye yorumlayabiliriz. Total Market Cap'teki trend bölümümüz hala trend bölgesinin üzerindeyiz. Yani bunun altındaki ikinci bir kırılım bize, hani bu bir silkelemeydi. Buraya gelecek tekrar bir kırılım bize galiba evet bu sefer harbiden kırıldığı düşündürtebilir. Yani çok böyle beklentilerle şeyle yaklaşmamak lazım. Uzun vadeli yatırımcıları hariç tutuyorum. İyi ürünlerde duran uzun vadeli yatırımcılar bu dalgalanmalardan etkilenmemeli. Ben tutarım. <clears throat> 6 ay, 2 yıl beklemişim. 7 ay daha beklerim. Market gelir buralara düşer eder. Uzun vadede sizin için değişen bir şey olmaz. O herkesin kendi tercihidir. Ama kısa vadeli biraz daha durumlarda bazı sinyallere dikkat etmemiz gerekiyor. Ethereum tarafında 4250'nin 4230'ların iyi bir destek olduğunu düşünüyorum. Bu bölgeye gelirse Ethereum tarafında kısa vadeli bir işlem mutlaka stoplu almak isterim. Çünkü Ethereum'um var zaten, tutuyorum Ethereum. Yani benim portföy ağırlığım biliyorsunuz Ethereum, LDO tarafında ağırlıklı duruyorum.
Onun dışında Ondo tutuyorum. AXBT tutuyorum. Şu anda tuttuğum coinler bunlar. AXBT en ufak. Bak bunu söylüyorum yani hani şey olmasın. Ya bazı şeyleri söylerken de beni iyi dinlemeniz gerekiyor. Yani anlatıyorum bir şeyleri. Hani evet Kemal AXBT dedim, battık. Ya batmana mümkünat yok. Ben sana demişim ki portföyümün %10'unu 15'ini ayırdım. Hani en ufak gem olarak aldım bunu. Senin batmana imkan yok. Ya dinlemiyorsun, dediğimi yapmıyorsun. Gaza gelip en ufak, en riskli olan, en yüksek paranı atıyorsun. Ondan sonra batırdın. Ben batırmadım. Biraz yani bir yerde çok para kaybediyorsak, çok hata yapıyorsak kendimizde sorgulamamız lazım. Mart'tan beri Ethereum tarafında, LDO tarafında Sui'den güzel para kazandık. Diğer bazı altcoin'lerde düştü falan. Ben de böyle çok para basmıyorum yani. Ama bir miktar dengede gidiyorum. İşte hisselerle tolere ediyoruz. İşte emtialarla tolere ediyoruz falan. Böyle bakmak lazım. Solana tarafında yine çok güncellemeye gebe bir durum yok. Geçen yayın şeyi siz söyleyin. Pumpfun'dan bahsettim. Pumpfun'da bakın hani biraz daha böyle şey gidiyor. Şuradan bir tepki, belki 490'lardan bir tepki alması muhtemel. Ama ben hani Pump Fun'ı almak istersem böyle bir 430 seviyelerinden, şu alarm kurduğum seviyeden almak isterim. Onun dışında Aerodom, bunu ben şu bölgelerden böyle bir 1 dolardan çok almaya niyetliydim. Bir türlü fırsat olmadı. Aerodom da Base ağının en büyük DEX'i şu anda. Bakın burada işte bütün ağlar üzerinde gelir modellerini gösteriyor. Holderlarına gelirini paylaşan protokolleri gösteriyor. İşte burada Hyperliquid birinci sırada, Tron, işte Pancake iyi gidiyor ki Pancake'in artık şu an alış fırsatı yok, o yüzden anlatmıyorum. Pump Fun ve Aerodom mesela çok yaklaştılar ve bu ara Base bir şeyler yapıyor. Coinbase ciddi bir çalışma yapıyor hareketlendirmek için. O yüzden de Aerodom canlı ve 24 saatlik gelirde bayağı bir sıçrama yaşadı. Neredeyse Pump Fun'ı yakalamak üzere ve şu an iyi bir şeyde, grafik olarak da güzel bir görünümü var. Yani diyorum ya, iyi bir proje. Mesela stable coin'lere Coinbase aracılığıyla ciddi bir trilyonlarca dolar para girecek. Coinbase Amerika'nın en büyük kripto şirketi. Şimdi Coinbase tarafı Base ağının en büyük DEX'i, stable coin'lerdeki hacimden teknik olarak blockchain olarak pay alabilecek bir proje mesela. Yani anlatmak istediğim bu. İşte biz bir dönem SXP vardı mesela. Sebebini bilmeyiz kimse. Çok, çok saçma X'ler yaptı. Bir dönem Metaverse projeleri vardı. Çok saçma X'ler yaptı. Bunlar tekrardan gitmez. Belki biri gelir bir pumplar ama anlık kalır. Benim anlatmak istediğim boğa onlara değil, işte gelecekse, büyük bir para girecekse bu temalardaki projelere girmeye başlayacaktır.
Şu seviyelere yaklaşırsa, böyle 1 dolar 1.2 seviyelerine yaklaşırsa almak isterim. Buraya bir alarm atayım. Hatta şurada mesajımızı şöyle yazalım ki Discord'da da gitsin. Onun dışında şöyle bakıyorum. Altcoin'ler özelinde çok da fazla böyle altcoin'lere henüz bir hareket girmediği için bir yorum yapmaya bir durum yok. Tools'a bakalım. Fonlama oranları Bitcoin'de eksiye yaklaştı. 16'lara gelmiş bakın. Bunun 16'lara gelmesi güzel. ETF girişlerimiz çok yavaşladı son günlerde. Buralarda böyle bir şeylik var, yavaşlık var. Likidasyonlara baktığımız zaman da şöyle zaten geçen size anlattım. 117.800'lere kadar iyi bir likidite birikmiş buralarda. Yani şuraları böyle bir temizlese şöyle bir bahar temizliği yapsa, 117.800'lere inse biraz rahatlayacak hasta piyasa. Yani benim için şu bölgeler güzel. USDT dominansa bakıyorum. Bak şeyi konuşmuştuk. 4.45 konuşmuştuk da tam gelememiş oraya. Bitcoin dominansa bakın. Bitcoin dominans çok can sıkıcı. Yani nedir kardeşim dominans ya? <laughs> Ya gerçekten çok yordu yani dominans tarafı. Ya beni üzen şey bir kriptocu olarak özümde. Yani ben kriptocuyum. Kriptoyu seviyorum. Kriptoyla var oldum. Kriptoyu da boklamıyorum yani. Tweet atıyorum, adam diyor kriptodan kazandın, kriptoyu boklamıyorsun. Hayır, ben dibine kadar kriptocuyum ama kriptonun artık değişti yani, zor bir sektör. Çok yıprattılar kriptocu yatırımları. Yani ben de üzülüyorum. Benim de yatırımlarım var. En çok üzüldüğüm şey de ne biliyor musun? Diğer piyasalarda ciddi bir rally yaşanıyor. Ve o piyasalardaki rally bitip bu arada önümüzdeki dönemde mutlaka 2026 yılında bence bir kriz, bir kaos yaratılacaktır. O kaos yaratıldığı, o kriz yaratıldığı dönemde Nasdaq, ABD piyasaları, belki metaller düşmeye başlayacak ve kripto da buna eşlik edecek ve yeterince yükseliş yapmamış durumda şu an. Beni bunlar geriyor. Kripto tarafındaki yaklaşımı biraz daha hisseleştirmeye, yani kripto biraz hisseleşmeye başladı. İşte büyük şeyler, ürünler, işte Bitcoin, Ethereum, Solana, Ripple falan, bunlar hisse gibi davranmaya başladılar. Hisseler de biraz altcoin gibi davranmaya başladı. Böyle bir değişiyor dinamikler, yani bunu görebiliyorsunuz. Toparlayacak olursak kripto tarafında şimdilik izlemedeyiz. Küçük altcoin'ler için herhangi bir böyle bir emaremiz yok. Kriptonun dönüşüm aşamasında olduğu, kurumsal anlamda ciddi yol almaya başladığını, iyi anlaşmalar yaptığını, bunları satır aralarından okuyoruz. Kripto piyasasına Bitcoin, Ethereum, Solana, Ripple, işte stablecoin ekosistemi, bunlardan olumlu olduğunu düşünüyorum. Fiyat anlamında değil, yani sektörel anlamda olumlu olduğunu düşünüyorum.
Eski dinamiklerin yavaş yavaş değiştiğini, ay sonunda ETF'lerin onaylanma süreci var. ETF'lerin onaylanma sürecinde altcoin'lerde de hala böyle hararetli bir yükseliş dönemi göremezsek o zaman kripto tarafında ben risk azaltmayı, elimdekilerden biraz satış yapmayı planlarım. Ne bileyim, Ethereum'u LDO'yu satarım. Biraz birkaç küçük altcoin'im kalır elimde. O zaman beklerim. Kârdakileri satarım çünkü yani iyi kâr etmişim. Onlardan satıp dolar ağırlığımı arttırırım falan. Zaten bunları konuşacağız. Faiz indirim süreci gelmeye yakın konuşacağız. ETF süreci geldiğinde konuşacağız. Bunları ben size her dönem geldiğinde anlık olarak anlatıyor olacağım. Genel olarak benim bahsedeceğim şeyler bunlar da arkadaşlar. Sizlerden bir ricam, buraya odaksanız, dinliyorsanız beğeni desteklerinizi rica ediyorum. Videolarım önerilere düşmüyor. Algoritmam mahvolmuş durumda. Hem yüzlerce bot yorum geliyor, hem isim değişikliği, hem de çok dalgalı bir izleyici kitlesine sahip olduğum için cezalandırıyor YouTube beni. Dolayısıyla da beğeniler gerçekten çok etki ediyor. Yorumlarınızı da okuyorum. Hani boşuna da yazmıyorsunuz onları. Çoğunuza kalp de atmaya çalışıyorum. Sizlerden ricam varlığınızı hissettirin. Şu beğenilerinizi bir görelim. Beğeni desteklerinizi rica ediyorum. Şu videoda şöyle güçlü bir beğeni ve yorum bana inanın çok faydası oluyor. Sizlerden herhangi bir ücret, katıl vesaire talep etmiyorum. Bu anlattıklarımı da tabii yayıncılığı bırakmadığım, yani piyasa yorumlarını bırakmadığım sürece paralı bir şekilde talep de etmek gibi bir planım yok. Tamamen ücretsiz, saatlerce araştırarak bunları yapıyorum. Tek beklentim etkileşim desteğiniz arkadaşlar. Yani başka bir talebim yok. Bugünlük de bu kadar. Pazartesi bir aksilik olmazsa yeniden beraberiz. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları dilerim. Görüşmek üzere.